Oğlum, nasılsın? Ali Ömer nerede?
Canı sıkkındı. Hava alayım diye çıktı biraz dışarı.
Senin neyin var Yılmaz?
Münevver'i düşünüyorum. Nasıl olacak bu iş baba? Hamiyet Hanım'ın tavrı belli. Yiğit'in de Sultan ablanın da yüzüne bakmaz. Arada kalan canı yanan hep Münevver oluyor.
Haklısın. Ben de tamam dedim ama... Hamiyet'e de hele böyle bir konuda emirvaki yapılamaz ki. Düşündüm, alayım karşıma diyorum şöyle. Her şeyi bir baştan sona konuşayım onunla. Güzellikle kabul ederse eder. Eğer ikna olmazsa o zaman bir çaresine bakacağız herhalde.
Tamam. Sen benim dediğimi yap, ben seni sonra ararım.
Yine kime çıkışıyordun Hamiyet?
Ay kime bağıracağım Allah aşkına Yılmaz Bey? İşini yapmayan bir sürü adam. Eteğimi aldı, biçecekti. Gün verdi. Ee nerede? Hiç yok ortada.
Hı hı.
Sen niye erkencisin?
Şey, e, düşündüm de bu akşam yemeği dışarıda yesek ha?
<laughs> Ay hangi dağda kurt öldü ayol? Nereden çıktı şimdi bu?
Canım içimden öyle geldi. Hem yalnız kalırız, biraz konuşuruz diye düşündüm.
Ay vallahi çok iyi akıl etmişsin. Sana bir şey diyeyim mi? Kervansaraya döndü ev. Vallahi. Ay hangi kapıdan kim çıkıyor belli değil. Hoş tabii eskiden yani dirliğimiz falan düzgünken böyle dışarılarda yemek yemeyi pek düşünmezdik de. Ama olsun.
Sen hiç kinayesiz konuşamaz mısın Hamiyet ha?
Yılmaz Beyciğim, şaka yapıyorum şaka. Kırk yıllık kocamı mı kıracağım? Şimdi giyinirim ben, sen hiç merak etme. Ha? Sağ ol.
Hadi peki.
<laughs> Allah Allah. Bak sen.
Bastonun nerede Hamiyet?
Bıraktım Yılmaz Bey. Bıraktım. <laughs> Bu gecenin şerefi için. Her şeye yeniden başlayacağız ya.
Çok sevindim. Harika.
Ne iyi ettik buraya gelmekle. Sağ ol. Dışarıda böyle bir dünyanın olduğunu unutmuşum.
Aslında biliyor musun? Ben de hatırlamıyorum en son ne zaman dışarı çıkmıştık. Tabii acılar, kayıplar. Bırak dışarı çıkmayı insan arasına, gülmeyi bile unuttuk be Hamiyet.
Allah bundan beterini göstermesin Yılmaz Bey. Hoş bundan beteri de olur mu ya?
Ben de artık huzur, sükunet istiyorum Hamiyet. Bazen düşünüyorum da öyle şeyler yaşadık ki. İyi dayanmışız aslında. Hı? Gün oldu, tel tel çözüldük. Sonra tekrar bir araya geldik. Ondan sonra acılar vurup yüreğimizi dağladı. Acıyan yerlerimizi sarıp sarmaladık. Tekrar ayağa kalktık.
Çok sınandık Yılmaz Bey. Çok sınandık. Acıyla sınandık. Çaresizlikle sınandık. Kayıpla sınandık.
Ama biliyor musun? Böylece birbirimizi daha iyi tanıdık Hamiyet. Birbirimizin karanlık dehlizlerinde gezindik. Olmazlarını gördük, yaşadık. Nereden nereye geldik Hamiyet? Ama çok da yorulduk ha.
Haklısın. İnanır mısın? Bazen böyle yatıyorum. Gözlerimi kapıyorum. Allah'ım diyorum. Allah'ım bu gece son olsun. Yatayım ve ölüp kalayım. Ama olmuyor. <laughs> Sabah gene gözümü açıyorum ve bıraktığım yerden yaşamaya devam ediyorum.
Aslında ben de kendimi çok yorgun hissediyorum Hamiyet.
Ay Allah korusun Yılmaz Bey. Allah korusun.
Canım, tabii ki ne kadar yaşayacağımızı Allah bilir ama... bundan sonra artık ömrümün geri kalan kısmını patırtısız gürültüsüz yaşayayım istiyorum.
Hangimiz huzur istemiyoruz ki Yılmaz Bey? Hepimiz huzur istiyoruz.
Ne güzel dedin. Gel o zaman bu inadından vazgeç Hamiyet. Çocuklarımızdan bir tanesini kendi ellerimizle verdik toprağa. Hiç değilse öbürünün yüzü gülsün. El ele verip yuvasını kuralım. Onun mutlu günlerini birlikte yaşayalım Hamiyet.
İnanamıyorum sana. İnanamıyorum. Demek, demek bu, bütün bu ihtişam, bütün bu gösteriş gözümü boyamak içinmiş ha? Yazıklar olsun sana Yılmaz Bey.
Bağırmasana Hamiyet. Konuşalım. Senin bu inadının kime neye faydası var Allah aşkına?
Asla. Asla Yılmaz Bey, asla. Ben yaşadığım sürece bu evlilik olmayacak. Hayır ben, ben seni anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Yani biricik kızını, tek evladını kalkıp o sümsüye, o çulsuza mı vereceksin? Ya da, ya da seni anlamıyorum. Yıllardır yanımızda çalıştırdığımız, parasını verdiğimiz kadına dünür mü diyeceğim ben?
Hamiyet, insanların birbirine uyup uymadığı parayla ölçülmez. İnsanlığına bakılır, değerlerine bakılır. Hem bu çocuklar birbirlerini sevmişler. Eğer yanlış olsaydı bu zamana kadar hem de sana rağmen sürebilir miydi bu ilişki? Aa. Hamiyet, bence bırak artık, çek elini bu çocukların üstünden. Ben artık kızımın yüzü gülsün istiyorum Hamiyet. Başka bundan daha önemli ne olabilir ki ha?
Adımız Yılmaz Bey. Adımız.
Adımızı taşıyan, soyumuzu sürdürecek olan oğlumuz nerede şimdi Hamiyet ha? O koskoca, anlı şanlı Hancıoğlu adı yaşamasına izin verdi mi? O kadar paramız, malımız, mülkümüzle Yusuf'un yaşamını uzatabildik mi Hamiyet?
Hiç boşuna konuşma Yılmaz Bey. Hiç boşuna konuşma. Ben yaşadığım sürece bu iş olmayacak.
Bu konuyu kapat Yılmaz Bey. Bir daha da açma. Sakın.
Hamiyet.
Tamam. Tamam. Sen benim yüreğimi de elimi de bırakalı çok oldu Yılmaz Bey. Ben artık düşe kalka yürümeyi öğrendim. Bu yolda yürürüm. Hiç zahmet etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.